Hem sihirliyim hem gerçek. Na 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 na.
Şey alacaksın.
Evet. Biz merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz Beste'yi bekliyoruz.
Biz yine Beste'yi bekliyoruz. Yine.
Evet.
Yani zaten inanmamıştım.
Aynen.
Hazreti Kutsal Başkumandanı Yedi Cihan'ın kurucusu İmparator İmam.
Ne ne? <laughs> Hazır ol. Hazır ola dur. Hazır ol da bekle. Oo.
Efendim abi.
Reis geçti. Endam.
We fall out of line, out of line.
Hadi hadi hadi.
Gördünüz mü benden?
Evet, önümüzden geçti.
Önümüzden geçti, ben böyle yaptım. Merhaba. Merhaba. Lezbiyen saç stilim nasıl?
Oh. Very. Çok iyi. Buluştuk. Evet.
Ay çok heyecanlıyım.
Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun Beste.
Neşe doluyor insan. Teşekkür ederim sizin de.
Kutlu olsun Beste. Kutlu olsun.
Olsun. Evet, çok sıcak. O yüzden oturalım artık.
Allah'ım sıcak.
Bir şey içelim. Denize girelim.
Geliyor. Kara gümrük yanıyor, polis beni.
Evet.
Yalancı.
Şimdi biz...
Ben oldum yabancı ama şimdi bak.
Ay bak ne güzel geliyor ışık. Biraz çekeyim dedim. Saçlarımı açıyorum bak. Ne açılmış. Ee, demin otururken e, şey gördük. Komutanımızı gördük.
<laughs> Mustafa Kemal.
Kanka orayı koyacağız bu arada. Çektim ben onu.
Ee, ama komutanımızı e, şey yapma <laughs> komutan, e, koyamıyoruz.
Gazi Başçavuş. Komutanım.
Çünkü izin vermez kendisini koymamızı. Biraz disiplinli biri.
Onun üstüne ben e, bir şey koyacağım. Merak etme.
Kanka arkasını
Saygı duruşuna geçtik.
Ha tamam.
çektim zaten. Önü yok.
Öyle. Güzel bir şey oldu bilemem.
Neyse sandım. Saçımı ellemeyin sakın. Sakın. Keşke Yıldız Tilbe gibi giyinseydim ya.
Şey, Safiye Soyman'la kocası.
<laughs>
Şey var ya, e, Safiye Soy yok.
Safiye S.
Evet, şimdi
Saf,
Tamam.
söyledim daha.
Safiye Soyman,
Tamam.
Ve
Bülent Ersoy, bir de bir kadın daha vardı.
Ha, üçlü şey
Banu Alkan.
Ha ha, aynen.
çekiyorlardı. Hindistan falan gidiyorlardı.
Ay biz de öyle yapalım yaşlanınca.
Bizim vlog o işte. Onu yaptık.
Bu sefer yabancı birisiyle çekileceğim. Diyeceğim ki sizi çok birisine benzettim diyeceğim.
Zenciyle çekilelim.
Kanka nasıl bir
Fotoğraf çekilebilir miyiz diyeceğim. Tamam mı?
Ha, yabancı dedi.
Çekileceğim.
Ah, öyle yabancı mı?
Evet.
Sizi ölen şeyime benzettim demez.
ölen şeyime.
Mesela biri bana öyle dese ben çok üzülürdüm.
Ay ben yanlış yapıyorum. Durun. Ayşe buraya gel.
Akşam Ayşe'yle bak matching giymişiz.
Bir, iki, üç sağla. Sağ, sol.
Bir, iki, <laughs> neyse.
Reklam var ya. E, ne reklamıydı? Atıştırmalık reklamı bir tane. Sen de az solist olma abi falan yapıyorlar. Kadın böyle şu kıyafetle birine dönüşüyor.
Hadi gönder abi gönder. Abi iyi misin?
Ne oldu, tutamadın mı tüylü bamya?
Kanka ya göstereyim.
Anakonda'nın akciğerleri ve hayati organları neredeyse boyunun dörtte biri boyunca uzanır.
Nefes alamadım, kalbim sıkıştı.
<laughs> Korkuyordum.
Oo, kalbim mi?
Duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum.
Şimdi çok silah Senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde bulut.
Neyse Felix'e geldik bu arada.
Evet bu arada fark etmediyseniz söyleyelim. Felix.
Ben bunlar neyse.
Evet.
bir ve iki ve üç ve dört ve beş giderim.
Ben giderim bak. Hayır. O onu yapacak. Bunlar şeyler.
Ben ne yapacağım kanka?
Biz söyleyeceğiz ki biz koroyuz.
Evet.
Sözleri unuttum ki.
Bak dur bekle geliyor. Bir.
Pardon.
İstanbul seni hapsetmiş.
Pardon. Aynısını alabilir miyim?
Eski bir banlı kaybetmiş.
Yaşar Üniversitesi ne alaka? Soruyor.
Şey zamanı. E, pazarın üstlerinde şey vardı ya.
Bir
Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı.
ve iki ve üç ve dört ve.
Ben giderim Batum'a da Batum'un batağına.
Evet, bunlar sopranolar.
Ezan okunuyor, kapat. Ezan ok.
Aa. Ay nasıl tutacaktım?
Cheers.
Öyle. Bu. Çocukmuş lan bu.
Halil İbrahim sofrası.
Yemek gelince Ayşe'nin telaş. Kanka snap kanka. Kanka snap. Yemeğini yesene. Tamam.
Bunu sıcak tut. Önemli bunlar benim çünkü.
Bu ne peki?
Bu benim vücudumun bir parçası <laughs> benden sana.
<laughs> Oha bir şey yap, şeffaf bak arkadan gözüküyor.
Oha Ayşe.
İşte ben buna emek harcadım.
<laughs> Kaç kaç şey bitti.
Bu emeğim var bunda benim.
Kaç mevsim.
Tek sefer.
Sağ ol. Bunu ne yapacağım peki? Nereme süreceğim?
Yüzüne karşı.
<laughs> Çok iyi geliyormuş.
Gençleştirme kremi değil mi bu?
Gerçek, gerçekten iyi geliyor.
<laughs>
Tamam.
Ben yaptım.
Teşekkür ederim.
Ama istersen başka türlü de sürebiliriz.
Tamam ben sana arayacağım. Akşam arayacağım.
Neymiş?
Tadam.
<laughs> Bu kadar mı?
Bak ne yapacağım biliyor musun? Evet. Bu kadar deyip geçme.
Ha.
Şimdi çantanı açıyorsun.
Evet.
Ee, karanlık bir yerdesin. Böyle bakıyorsun, arıyorsun, arıyorsun.
Oo.
<gasps> Buldun. Bak.
Oo.
Nasıl da buldum.
Çok zor oldu.
<laughs> Ya tatlı yine ya.
Çeksene bize. Bir çeksene bize.
Evet arkadaşlar, kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de böyle bir model yaptım arkadaşlar. Böyle sade bir şey yaptım. Saçlarını böyle.
İmparator.
Selam sana imparator.
İmparator bekliyor.
Selam sana imparator. Selam sana imparator.
Star'a geldik. Şimdi içecekleri bekliyoruz. Öyle.
Usludur çocuğum, usludur.
Şöyle beni.
Bengü Hanım gidiyor. Telefon alayım mı? Hadi bye. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Aldık, yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Denizcik bizi orada bekliyor.
Bugün annem var. Maçı içebiliyorum.
Şey, ne kaybettiğini gör.
Ha, evet, evet tam onu yapmış bu arada.
Evet. Ama güzel Kim?
So happy and so proud.
Bu kim be? Şey. Ha.
Futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali...
Beni gösterir misin? Oo, kalktı şu an.
Me when I see you.
Bu arada Tur abiye de buradan geçmiş olsun. Eviyle arabası yanmış. Sıkıntı kardeşim.
Kulüpteyken dedi ki tuvalette hamileyim, aldıracağım. Onun çocuğunu doğurur muyum, ne işim var, salak mıyım ben? Hamileymiş arkadaşlar. Kulüp
Bravo.
Boğuluyordum. Allah belamı versin, boğuluyordum. Çileği yutacağım diye. Bir şey diyeceğim, kurtaracaktınız öyle bir durumda. Ölüyordum.
Bir şey anlatacağım. Biz bir gün Bestelerdeydik. Ondan sonra
Beste burnundan makarna çıkarttı.
Makarna yiyorduk. Sonra Beste bir anda boğuldu.
Çünkü biz Beste güldürdük yani.
Çünkü gülüyorduk. Sonra <laughs> gerçekten boğuldu. Babası geldi. <laughs> Hemlik falan yaptı.
Komik bir an değildi yani. O an öldü.
Ondan sonra kustu makarnayı yere.
Şimdi dedik ki biz e, üçümüz de işte farklı yerlere girelim. Birbirimize işte kaç lira? yüz elli. Tamam, yüz elli lira değerinde bir şeyler alacağız. Bir tane olmayabilir bu arada. Tamam. İşte iki üç tane falan da olabilir. O bütçeye uygun.
yüz elli bütçe. Sen bana alıyorsun, ben ona alıyorum, o da sana alıyor.
Tamam işte o bana alacak, sen Ayşe'ye alacaksın.
Ben Ayşe'ye alacağım. Şimdi Beste çıktı ya, neden çevirdim?
Benim aklıma girdi.
Rossmann.
Tamam, sen bana Rossmann'dan alıyorsun. Oo, Denize Watsons'tan alıyorum.
Ben de Ayşe'ye Gratis'ten alıyorum.
Sen de Gratis'ten.
Tamam. Bye bye.
Bak bitince şeye gel. Bu yeni mavinin oraya gel.
Şimdi ben Gratis'e gidiyorum. Sen Watsons'a gidiyorsun.
Ben Watsons'a gidiyorum. Şey, bu yeni mavi binasının orada buluşacağız.
Evet. Hadi bye. Yolun açık olsun. Aklıma bir şey var zaten. Rossmann deyince direkt aklıma o geldi. Bu ne? Bakın. Minik. Açamadım. Minik tarak. Hmm. Bak bu olabilir şu an. Ama bulamadım ki nerede bu. Bir tane yumurtalar var bu Hello Kitty'li. Öyle oyuncakları seviyorum. Aklıma o geldi direkt. Ha. Şu, her geldiğimizde şuraya bakıyor. Böyle buradan bir şeylere bakıyor ama her geldiğimizde al, yani almıyor. Buradan bir şey alacağım.
Ha, bu var. altmış beş liraya ama ee, biraz daha böyle hani bakmam gerekiyor bir şeylere.
Kim? Böyle saçma sapan şeyler alacağım. Hadi. Unicorn'u yara buldum. Şöyle bir şey var. Bunu beğendim. Bir bu olsun. Şimdi. Aa bak böyle bir şey de varmış. Domuz böyle. Kullanır da. Bak bu da olabilir. Ya da bu ikisi direkt. Bakayım. Aynen. Şimdi ya bu ikisini alacağım. Ya da şey yapacağım. Şunu alacağım. Bir de ya o yumurtayı alacağım.
Eyelinerlar var burada. Bu biraz pahalı sağ taraftakiler ama diğerleri yetmiş beş lira aslında. Böyle bir şeyin yanında alabilirim.
Arkadaşlar şimdi bunları aldım. seksen liralık daha galiba bir şey daha almam lazım. Ama ne alacağım? Bakın ne buldum. Kendime bunu alacağım çünkü dayanamıyorum.
Bana Deniz demişti ki e, böyle bir şeye ihtiyacım var. Ben geçen almıştım. Ondan kaynaklı aslında bunu alıp direkt bitirebilirim. Çünkü yüz elli lira. Yani büyük ihtimalle böyle yapacağım. En azından hem ihtiyacını da almış olurum. Öyle zaten bayağı indirime de düşmüş. İhtiyacı da vardı.
Şöyle şu ikisini aldım. Tam bestelik şeyler bence. Kesin çok beğenecek.
Çıktım. Hemen yanlarına gidiyorum. Şöyle e, yüz kırk dokuz doksan. Evet, umarım Deniz beğenir.
Ee, az önce tam seksen liralık bir şey buldum. Bunu aldım. Artık aşkımı daha nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Yani bitiremişim.
Şimdi arayayım bakayım neredeler.
Gördüm. Sünger Bob bir şeyler gördüm. Dedim alacağım. Bu çıktı. Çok mutluyum. Karanlıkta parlayanlardan bu, bu yoktu bende. Yani vardı da Sünger Bob'lusu yoktu. Evet. Beste Sude veriyor.
Veriyorum, hazır mısın?
Ver Beste.
Bu ne?
O ne?
Şey var ya, konuşmuştuk.
Demişti ya bu.
Kaç lira bu?
Sana ne?
yüz elli lira. Üstü değil yani.
Üstü değil mi? Tamam.
Değil.
Teşekkür ederim. Hemen lafını ettik almış.
Bir şey değil.
Şimdi ben vermek istiyorum.
Aç. Bu ne? Çok tatlı bir şey.
Bir de ikinciyi veriyorum.
Oha.
Çıkartıyorum.
Ya tam bestelik şeyler almışsın. İnanmıyorum.
Çok mutlu oldum bu arada.
Bak şimdi Ayşe de çok mutlu olacak. Oğlum çok saçma şeyler. Ayşe'cim buyur.
Ayşe sen direkt e, alışveriş yapmış.
Ay, ay bir şey var.
<laughs>
İnanmıyorum.
Benim elime bakar mısın?
Oh my god, törpü. Onu para yetişsin diye aldım. Son anda.
Oo.
Yeni yara bandım.
Oha sen bayağı bir şey alabilmişsin. Bu ne?
Hand cream and lip balm. Lip balm alacaktım kendime. Yani,
Aşkımı daha nasıl itiraf edebilirim bilmiyorum. O yüzden
yani tüm ihtiyaçlarımı almışsın.
Çok romantikler.
çok ciddiyim.
Elimde duran fotoğrafın.
Çok teşekkür ederim.
Bakayım. Sen bayağı bir şey almışsın Deniz.
Oğlum evet.
Bir şey diyeceğim ama böyle gratis zaten.
Anca yüz elli oldu burada. yüz elli bir liraya aldım bunların hepsini.
Oha çok iyi almışsın.
Ben bu bak çok iyi.
Çok yakıştı.
Fena.
İyi bakalım. Hayırlı olsun herkese.
Baby hair. Bakayım.
Ben bunu açmak istiyorum.
Bunlar sticker.
Evet.
Kutu açılımı. Ay onu mu açacaksın?
Peanuts'lı. Yok mu? Şimdi. Bir saniye.
Yarısın. Ye kanka ye.
Vallahi yemem ben.
Al al yemem mi? Kanka bilmiyorum. Aa, çocuk.
Keltoş.
Yes.
İyi bari.
İyi bari.
Güzel. Şimdi rastgele birisiyle fotoğraf çekeceğim, bir yabancıyla. Ee, bir yabancı gördüm şimdi. Ee, hello.
Yes.
Hello, Thomas Shelby, Mafia.
Tom Mafia, okay.
Yes. Thomas, Thomas Shelby.
Thomas Shelby.
Evet, Sigma.
Can we take picture? Yes.
Yabancı iki yabancı fotoğraf çekiliyor.
I'm from England.
Oh, okay, okay, nice.
Oh, English breakfast. Ay. <laughs> Um, nice to meet you.
Kalplerimi bekliyorum. Yeah, nice to meet you too. Hello.
<laughs>
Okay, thank you.
Okay, bye.
Thank you.
You're so beauty.
Bye.
Bye, fuck you.
Kavga olacak gibi. Şu an, şu an kavga olacak gibi.
Ben almadım mı? Sakın.
Siz İngilizsiniz değil mi?
Evet, ben anlamıyorum bu şeyler ne böyle. Arkadaşlar bırakmadı peşimizi yani abi.
<laughs> Takip ediyorsunuz ama yalnız yaptığınız şey hoş mu?
Ben mi tanıyorum galiba bir yerden tanıdık geldi.
<laughs>
Ha, biz otelde tanıştık. Evet, otelde tanıştık.
Ha, ne kadar ücret?
Ee, she is so cute. Yes, she.
Şimdi bitti artık.
Her şey.
Ayrılıyoruz.
Her şey burada bitti.
Aa, outfit çek.
Outfit çekelim.
Kanka artık gidiyoruz.
Olsun.
Haydi. Görüşürüz.
Kanka beni de al da. Oldu mu?
Oldu.
Teşekkürler.
Hadi bye.